Evet gençler, harika denemeler serisinin üçüncüsündeyiz. Şimdi üçüncü paraf denemesini birlikte çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk örneğimiz gençler bir katlama sorusu. Kağıt katlama sorularında tekrar tekrar söylüyorum ve söyleyeceğim. Kenar kenarın üzerine geldiğinde gençler katlama izi açıortay yapar. Nedenini daha önce anlatmıştık detaylı. Burada özet geçiyorum. Köşe köşenin üzerine geldiğinde katlama izi kenar orta dikme yapar diyoruz. Şimdi kenar kenarın üzerine gelmiş ve katlamışlar buradan. O zaman şu nedir? Açıortay oldu dedik. Bakın AB AC üzerine geldiği söyleniyor. İkinci katlamada da C köşesi B köşesi üzerine geliyormuş. Köşe köşenin üzerine geldiğinde katlama izi kenar orta dikmedir. Kenar orta dikme nedir gençler? Kenara dik gelip kenarı ikiye bölen doğrudur. Yani şu kenarı iki eşit parçaya bölecek ve dik gelecek. Bunun adı nedir? Kenar orta dikmedir diyoruz. O zaman bu kenar orta dikme kenarı ikiye böldü. Benden verilenlere göre x uzunluğu nedir diye istiyor. Peki nasıl bulacağız? Açıortay olduğunu gördük. 12'ye 6 ise yarısı, 8'e yarısı kaç olacak diyoruz? 4. Toplam uzunluğun 10 olduğunu biliyoruz. Bakın burası 10, şunun 4. Bunun tamamının 10, bunun 6 olduğunu biliyoruz. Şuradan geldi. İlk katlama izimiz AD. Şu ikinci katlama izi kenar orta dikme demiştik. Kenarı ikiye bölecek. Onu kaç kaç ayıracak bu? 5 5 ayıracak gençler. O zaman burası 5, burası 5 olacak. Bizden istenilen x de ne oldu diyoruz? 1 oldu diyoruz. İkinci örneğimiz bir dikdörtgen. Dikdörtgenin içinde seçilen bir K noktası. Ama bu herhangi bir K noktası değil gençler. Sonradan bunu söylemişler. Köşegenlerin kesim noktası yani ağırlık merkezidir burası diyor. Verilen alanlar işlerine yazılmış. Buna göre dörtgenin çevresi nedir diye sorulmuş. Yani şu uzunlukları bulmamıza kalmış dörtgenin çevresini bulmak. Peki bu alanları nasıl kullanabilirim? 1. Köşegenlerin kesim noktası olduğunu niye söylemiş? Yani ağırlık merkezi. Bana diyor ki aslında şu köşegeni uzat köşeye gitsin diyor. Şunu uzat yine köşeye gitsin diyor. Bunu uzat köşeye gitsin diyor. Şimdi gençler biz biliyoruz ki dikdörtgende, karede, paralel kenar gibi bütün şekillerde dört köşegen parçasıyla oluşan şu şekil nedir? Dördünün de alanı birbirine eşittir. Köşegenlerle oluşturulmuş bu dört alan daima ne olacak birbirine eşit. Bu birinci bilgi. Tüm alanın biz kaç olduğunu biliyoruz gençler. Tüm alanın bakın 42 buradan, 32 buradan, 22 buradan. 32, 22 daha kaç yaptı? 54. 42 de buradan geldi. 96 olduğunu biliyoruz. 96'yı 4'e böldüğümde ne çıkacak gençler? 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24. Yani her bir üçgenin alanının biz 24 olduğunu söyleyebiliriz.
Burası 24 ise 32 tamamıydı. Ne kaldı gençler buraya? 8. Burası 24 ise bakın kalemin ucunu takip edin. Burası 8 ise buraya ne kaldı? 16. Bu mavinin alanı 22 ise 16 burası olduğu için buraya da ne kaldı diyoruz gençler? 6 kaldı diyoruz. Şimdi bu 6 ve 8'i bulduk da ne işimize yarayacak? Çok işimize yarıyor. Mesela şu üçgenin alanı 6 ise dikkatli takip edin. Bunun ben şuradaki yüksekliğini bulabilirim. Neden? Tabanı 4 olan üçgenin alanı 6 olması için yüksekliğinin 6 mı olması lazım gençler? Tabii ki 6 değil. 3 olması mı gerekir? Evet. Niye? 4 çarpı 3 12 bölü 2'den nedir? 6'dır diyoruz. Peki bunu bulduk 1. İkincisi şunun yüksekliğini bulmaya çalışalım. Onu da şöyle farklı bir renkle gösterelim. Şuradan dik indirdim. Bu üçgenin alanı, kalemin ucunu takip edin. 8 olduğuna göre yüksekliğe ne verirsem 8 olacak. Yani taban ve yükseklik 16 olmalı. 8 diyoruz. Bakın şu yükseklik 8. Taban 2, 2 kere 8 16 bölü 2'den 8. Taban 4, yükseklik 3, 3 kere 4 12 bölü 2'den 6. Yükseklikleri doğru bulduk. Burası ağırlık merkezi olduğuna göre şununla gösterirsek şu yüksekliğinde ben şunun gibi 3 olduğunu söyleyebilir miyim gençler? Bakın şunu uzattığımızda burası ağırlık merkezi ya, köşegenlerin kesim noktası. Burası da nedir? 3'tür. Burası 8 ise şunu şöyle uzatırsam bu da aynı onun gibi ne olacak? 8 olacak. Bakın bir kenarı 16 bulduk. Diğer kenarı 3, 3, 6 bulduk. Toplam ne oldu? 22'den çevre nedir diyoruz? 44'tür diyoruz. Üçüncü sorumuzda bir kamyonetin arkasında şekildeki gibi bir kargo kutusu varmış. Bu kargo kutusunun kenarları eşittir birbirine diyor. Yani şunlara A, A, A diyebiliriz. Yukarısı kaç A oldu? Bakın 5A oldu. Bu ipin diyor kesim noktasının diyor, yani şu K'nın AB'ye uzaklığı nedir diye soruyor. Yani benden şu yüksekliği istiyor. Şimdi dikkatli bakarsanız şekilde bir kelebek var. 4'e 5 kelebeği hatta görüyor muyuz gençler? 4'e 5 kelebeği var. Şimdi bu kelebeği sileceğim. Ben bu yüksekliği çektiğimde bir de yukarıdaki kelebeği üçgene yükseklik çekersem bu yüksekliğe 4n dediğimde yukarıdaki yükseklik kaç n olmalı? 5n. Neden? 4'e 5 oranı olduğuna göre kelebekte yüksekliklerde de mi 4'e 5 oranı olmalı? Peki toplam 9 birimlik yükseklik. Normalde kaçmış? 180. Bir birimlik yüksekliği kaç buluyoruz? 1 eni kaç buluyoruz? 20. Benden istediği K'nın AB'ye uzaklığıydı. Yani 4 birimi istiyor benden. O da nedir diyoruz? 80 olur diyoruz. Dördüncü soruda bir dik üçgen verilmiş gençler bize. Bu dik üçgeni şu şekilde yerleştirdiğimizde bir düzgün altıgen çıkıyor diyor soru. Düzgün altıgen çıkıyor ve altıgende şu köşeleri birleştirdiğimiz ipimiz bunun boyu nedir diye soruyor. En az kaç olabilir diye soruyor. En az dediği şey nedir? İpi gergin tutacaksınız demek istiyor. Yani şöyle salamazsınız ipi. Gergin bir şekilde tuttuğunuzda bu ipin boyu ne olacak diye soruyor. Bir kere bu üçgenlerden şu yapı oluştuğuna göre Bakın o yapı bu üçgenlerden oluştuğuna göre ben burada diyorum ki şu açıya alfa dediğimde uzun dik kenarı gören, yani 2 kök 3'ü gören, o zaman bu da alfadır. Uzunu görüyor. Bu uzunu görüyor, yine alfadır. Yine alfadır, uzunu gördü. Yine alfadır, uzunu görüyor, yine alfadır ve yine alfadır. Hepsi 360 olduğuna göre biz buradan alfanın kaç olduğunu görüyoruz gençler? 60. Demek ki bizim oradaki güzel üçgenimizin şu açısı kaç derece olacak? 60, çünkü hepsi 360 olmalı. Ve bunlar birbirine eşit. Peki 60'ta 2 kök 3, 30'da ne olur gençler? 2, 90'da ne olur? 4. Bunları yerleştirdiğimizde şu kenarların zaten eşit olduğunu biliyor muyuz gençler? Bu kenarlar birbirine eşit. Neden eşit? Çünkü 4 dediğimiz kenarlar. Dikkat edin. Şu dik üçgenin hipotenüsü. Bu dik üçgenin hipotenüsü 4. O zaman burada bir eşkenar üçgen çıktı. Eşkenar üçgen aynı şekilde burada da eşkenar, burada da eşkenar çıktı. Bunun bir kenarında oradaki eşkenardan 4 olduğunu görüyoruz. Bütün kenarlar 4S, 6G 4, çevresi nedir diyoruz? 24'tür. Gergin ipimizin boyu da ne oldu diyoruz? 24 birim oldu diyoruz. Beşinci sorumuz bir katlama sorusu aslında ama katlama görünümlü simetri sorusu gençler. Katlama görünümlü simetri sorusu. Düşey eksene göre simetrisi gibi de karşınıza çıkabilir. Bu defteri bu tarafa katlamışlar. Üçgen ile karenin kesim bölgesinin alanı nedir diye soruyor bize. Bakın üçgeni buraya katladığımızda, yani şu düşey eksene göre simetriğini alırsak, bakın bu noktanın simetriğini alıyorum. 2 birim gelmişse 2 birim geldi. Şu noktanın simetriğini alıyorum. Simetri eksenine 5 birimse bu da 5 birim olacak. Şuraya gelecek. Bakın şu çizgiyi oluşturdum. Şimdi şu çizgiyi oluşturalım. Şu uç simetri eksenine 2 birim, 2 birim. Bunu da oluşturdum. Üçgeni çizdiğimizde işte bunun simetri, yani defter katlandığında gördüğümüz bunun buradaki izi ne olacak? Şurası olacak. Benden nereyi istiyor gençler? Kesişim bölgesinin alanını istiyor. Peki ne görüyorum ben burada? Şurası şuraya eşittir gençler, gördünüz mü? Ve bu çizgi bu çizgiye paralel 90'lardan dolayı. Bunlar birbirine eşit olduğunda şu kuralı hatırlayın mutlaka. Kenarlar eşit bölünmüşse alanlar ne olurdu gençler? A, 3A, 5A şeklinde ardışık tek sayılarla sıralanacak demiştik. Yani ben bu bölgenin alanını A dediğimde burası kaç A olur? 3A olmalı. Nereden söylüyorum bunu? Şunlar birbirine eşit olduğu için. 4A dediğim şey şu üçgenin alanı mı gençler? Bunun alanı şurası 3. Burası 4. 3G4 12 bölü 2'den 6 olduğuna göre dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Yani bu 4A'dır diyoruz. Bir tane A'yı kaç buluyoruz? 3 bölü 2. Benden istediği şey kesişim bölgesinin alanı, yani 3A.
Bunu 3 ile çarptığımızda neyi buluyoruz? 9 bölü 2 Adana'yı bulmuş oluyoruz. Altıncı örneğimiz gençler, şekilde bir teleferik verilmiş. Şu uzunluğun 12 olduğu, yani şunu çektiğimizde şunun 12 olduğunu biliyorum. Şunu çektiğimde bunun 6 olduğunu biliyorum. Şunu çektiğimde bunun 9 olduğunu biliyorum. Niye bunu yaptım? Çünkü şekilde alfa beta 90 benzerlikleri gördüm gençler. Alfa beta 90 benzerliklerini kullanacağız. Şu 9 ile 6'yı ve 12'yi soru vermiş bize. Diyor ki kabinlerin bağlantı noktalarının, bakın bağlantı noktaları arasındaki uzaklık da 13'tür demiş. Şunun 13 olduğu soruda verilmiş. 12 13 ise ne oldu gençler? Şu uzunluk 5 oldu. Şimdi şekle yaklaşarak bakmanızı istiyorum gençler. Çünkü gözden kaçırabilirsiniz. Şuraya alfa dediğimde burası beta oldu. Beta 90 ise burası da ne oldu? Alfa. Alfa 90 beta. Beta 90 alfa. Alfa 90 beta. Bunlar benzer üçgenler. Şimdi benzerse benzerlik yaparak ben C ile D arasındaki uzaklığı bulabilirim. Önce şu parçayı bulayım. Bu parçayı nasıl bulacağız gençler? Bakın beta'da 12, beta'da 6 var. O zaman bu üçgen bunun iki katı. Yani bunun 13 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mu? Sonra ne yaparız gençler? Sonra deriz ki şu iki üçgen arasında benzerlik yaparım. Beta'da 12 bölü beta'da 9. Bu üçgende devam 90'da 13 bölü bunun 90'ında nedir deriz? X'tir deriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burada x'i kaç buluruz? Sadeleştirdikten sonra gençler 39 bölü 4 buluyoruz x uzunluğunu. Benden istediği şey şunun tamamıydı. Onu da ne yapacağız? Toplayacağız. Topladığımızda ne buluyoruz gençler? Tamamının uzunluğu. Buna y diyelim. Y eşittir diyoruz. Toplamı 117 bölü 4 oldu diyoruz gençler. Bizden de zaten bunu istiyor. Ama şunun altına şöyle çekip büyük alfa beta 90'la da benzerlik yapabilirdiniz. 7. soruya geldik. Şekilde bir çekmece var gençler. Şu enler birbirine eşittir diyor. Burası 40'tır diyor. Şu ipin boyunun 150 olduğu bize soruda verilmiş. 9, 12, 15'ten bunun 90 olduğunu biliyoruz. Yani her bir parçanın, çekmece parçasının şu uzunluğunun 30 olduğunu görüyoruz. Çekmeceyi 40 santim bu tarafa doğru açıyorlar. Buna göre lastiğin diyor yeni boyu ne olur diye soruyor bize. Bunun uzunluğunu bulacağız. Şimdi katı cisimde gençler 3 nokta yöntemi var. Nedir 3 nokta yöntemi? Temel olarak anlatacağım. Esas anlatımını katı cisimlere bırakacağım. Burada bir özet geçeceğim. Sonra normal çözümü de göstereceğim. Kitaplarda, kaynaklarda görebileceğiniz çözümü. 3 boyutlu cisimlerde gençler iki nokta arasındaki uzaklık isteniyorsa sizden bu noktadan başlangıç ya da bitiş diye noktaları belirliyoruz. Başlangıç noktasından bitiş noktasında 3 adımda gideceksiniz. Gittiğiniz 3 adımın kareleyi toplamı kök içinde size bu uzunluğu verecek. Bakın birinci adım, İkinci adım ve üçüncü adım. Bu adımlar yatay ya da düşey olmak zorunda. 3 adımda gideceksiniz. Ne fazla ne eksik. 3 adımda gideceksiniz ve 3 adım daima yatay ya da düşey olacak. Bunların kareleri toplamı. Mesela burası kaçtı gençler? 60. Biz 6 diye alalım. Sıfırları sildik. Burası 40'tı 4. Burası 120 idi 12. Karelerini topluyorum gençler. 36, 16, 144. Topladığımız zaman ne oldu gençler? 196 mı oluyor? Evet. 196 nedir? Şunu kök içine alıyoruz. 14 yapar. 6, 4, 12 ise 14 yapar. 60, 40, 120 ise de ne yapar gençler? 140 yapar. Cevabımız 140. 3 adım çok önemli. 3 boyutlu cisimlerde uzunluk bulmak için kullanıyoruz. 3 adımda gidiyorsunuz. Ne eksik ne fazla. Şimdi bir de normal çözüm göstereyim gençler size. Bunu anlamamış olabilirsiniz. Normal çözümü de göstereyim ama 3 adımı mutlaka bilmelisiniz. Aklınızda bulunsun. Diğer çözüm de şu. Şimdi bunu buraya açtığımızda şu uzunluğun biz 60 olduğunu biliyoruz. Şöyle çektiğimizde şunu çekiyorum. Şunanın 90. Şuranın da 90 olduğunu biliyoruz. Şu köşenin. Bakın burada 3 boyut vermişler. Çok dikkat edin buna. 40 burası, 120 burası. Şurada yatan dik üçgeni görmeye çalışın. Bu şekilde yukarıdan bakın. Şuradaki yatan dik üçgeni görürsünüz. Pisagor'u yaparak şu uzunluğu bulabilir miyiz? Kalemin ucunu takip edin. Sonra tekrar en son bir Pisagor'u yaparak şu karşımızda gördüğümüz dik üçgeni soruyu çözebiliriz. Önce Pisagor yapıp şu uzunluğu bulalım. Y kare eşittir. 4'e 12 alıyorum yine. 4'ün karesi 12'nin karesi. 144. Ne oldu gençler buradan? Y'miz kök 160 diyoruz. Şimdi bunu bulduk. Kök 160. Tekrar Pisagor'u yapıyorum. 6'nın karesi artı kök 160'ın karesi. Kök içine aldığımda da şu uzunluğu buluyoruz. O da ne oldu gençler? Yine 196'dan 14'tür diyoruz. Birer sıfır görmedik. Dikkat edin. 14 ise nedir diyeceğiz? 140'tır diyeceğiz. Yine uzunluk. 3 adımın ne kadar kolay ve basit olduğuna dikkat edin. Her 3 boyutlu cisimde de bu 3 adımı görebilirseniz yatay ya da düşey soruyu çözebiliyorsunuz. O yüzden videoyu sarıp tekrar tekrar anlamaya çalışın, benim tavsiyem. 8. örneğimizde iki tane kare var gençler. Şu ucundan diğer kare şu şekilde yukarı kaldırılıyor. Dikkat edin, ucu kaymayacak. Bu verilenlere göre diyor BE uzunluğu nedir diye sorulmuş. Şimdi karenin bir kenarının biz 4 olduğunu biliyoruz. Bunlar özdeş kare. O zaman burası 4, burası 4. Niye bakın? B noktası buradaydı eskiden, şuraya kaldırıldı. Kaymadığına göre şu uzunluk AB uzunluğu 4 ise burada da 4 olmalı yine diyoruz. AB uzunluğu 4 ise burası yine 4. Şu üçünün doğrusal olduğu bize söyleniyor gençler.
Bakın doğrusal olduğu söyleniyor. O zaman şurası 90'dır doğrusal olduğu için. Dik üçgen gördük. 4'e 8. Hipotenüs dik kenarın 2 katı olmuş. Hangi üçgende hipotenüs dik kenarın 2 katı olur? 30 60 90 üçgeninde. Yani şu uzunluk nedir diyoruz? 4 kök 3'tür diyoruz. 9. örneğimizde gençler bir bilgiyle soruya giriş yapmış. Biliyorsunuz yeni nesil sorularda artık TYT'de özellikle formül vererek gidiyorlar. Formülü vermiş. Çemberin çevresi 2 pi r'dir demiş. Elimizde bir pergelimiz var. Eleman pergeli şekildeki gibi açıyor. Fakat şurası geniş açı olacak şekilde açıyormuş. Soruyu özet geçiyorum. Uzunlukları 6'ya 8'miş. Verilenlere göre diyor çizilebilecek en büyük ve en küçük çemberlerde diyor. Çap tam sayı olduğuna göre diyor. Çap tam sayı olduğuna göre diyor. En büyük ve en küçük çemberlerin çevreleri toplamı nedir diye soruyor. Şimdi çap dediğimiz şey x'e bağlı. Şu açının 90'dan büyük olduğunu biliyoruz. Bu bir açıkenar sorusu gençler. X hangi sayılar arasındadır normalde? Farkları ve toplamları arasında. 2 ile 14 arasında. Açı özelliği vermiş bize. 90'dan büyük dediği için 90 olsa 6, 8, 10 olur. 90'dan büyükse 10'dan büyük olacak diyoruz. Yani şu üçgenin bana verdiği eşitsizlik kesişimini aldığımızda 10 ile 14 arasında olduğunu biliyoruz. Şimdi dikkat edin. X tam sayı olacak demiyor. Yarıçap tam sayı olacak demiyor. Çap tam sayı olan çemberler çizilecek diyor. Çapı tam sayı olan. Çap dediğimiz şey 2x mi gençler? Yani bu eşitsizliği bozmadan 2x'i bulmam gerekiyor benim. 2 ile çarpıyorum eşitsizliği. Aman dikkat edin, eşitsizlik yani bu konuda x eşittir 5 gibi bir şey alamazsınız demediği sürece. O yüzden eşitsizliklerle oynamanız gerekiyor her zaman. X'i bulduk, 2x'i bulmam lazım. 2x ne oldu? 20 ile 28 arasında oldu. Şimdi bana diyor ki çap bu. Bu durumda çap en büyük ve en küçük kaç olabilir gençler? Çap en büyük ne olur? 27 olur. Çap en küçük ne olur gençler? 21 olur. Buna göre çizilecek en büyük ve en küçük çevreleri toplamı. Buna göre yarıçap ne oldu gençler? 27 bölü 2. Buna göre yarıçap ne oldu gençler? 21 bölü 2. Buradan çevreyi bulursak 2 pi r'den 27 pi çıkar. En büyüğünün çevresi. Buradan çevreyi bulursak 2 pi r'den 21 pi çıkar. Toplam alabileceğimiz, çizebileceğimiz çemberlerin en büyük ve en küçüğünün çevreleri toplamı da ne oldu diyoruz bu şekle göre? 48 pi oldu diyoruz. 10. sorumuzda ve son sorumuzda gençler Deniz şekilde bir karton almış. Kartonun boyutlarını vermiş bize. Şu içeride bir kare oluşuyor diyor şekil. Şu kare olduğunu unutmayın. Sorunun içinde veriyor, anlatıyor bunu. Bunu şu şekilde yandaki dikdörtgenleri gösterdiği gibi yukarı doğru katlıyor. Bunu elde ediyor. Bakın bunu elde ettiğinde dikkat ederseniz bu parça Yerdeydi. Şöyle yukarı kalktı. Bu uzunluk 12 olduğuna göre şurası da mı 12 oldu gençler? Aynı şekilde bu parça şuradan geldi 15. Şu parçayı yazıyorum bakın 10. Şu kare oluştuğu için içeride şurası da 12'dir. Bunları yazdık. Bize diyor ki bu şekli bir prizmaya dönüştürmek için 3 yüzeyi kapatacağım diyor. Bakın üst yüzeyi kapatıyor. Kapattığı yüzeyleri görmeniz önemli. Şu bölge üstteki dikdörtgen, yandaki dikdörtgen, pardon yandaki yamuk, dik yamuk, bir de öbür yandaki yamuk. Bunların alanları toplamı nedir diye soruyor bana. Şimdi şunun 12 olduğunu biliyoruz. Şunun 12 olduğunu, 15 olduğunu biliyoruz. Şurası kaçtı gençler? 12 idi. Çünkü şu içeride bir kare var. Şunun 10 olduğunu biliyoruz. Önce şu yamukların alanını bulalım. Yamuğun alanı nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban. Bakın alt taban üst taban. 25 bölü 2 çarpı yükseklik bana yamuğun alanını verir. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik bu yamuğun alanını verdi. Bundan 2 tane var. Yani şunlar gitti. Bu alan kaç çıktı gençler? Yamukların alanı 300 oldu diyoruz. Şimdi bu bir kenarda dursun. Başka neyi bulmam gerekiyor benim? Bir de şu parçayı bulmam gerekiyor. Yani şurası 15'ti. Şu yukarıdaki dikdörtgenin alanını bulmalıyım. Bunun alanını nasıl bulacağım gençler? Bir dik kenarını biliyorum 12. Şunu bulduğumda soruyu çözeceğiz. Burada dik yamuk oluştuğunu gördünüz. Dik yamukta ben buradan dik indirirsem 10 buraya gelir 12. 10 buraya gelir. Buraya ne kalır? 5. Bakın 15'ten dikdörtgen oluşturdum. 5, 12, 13 oldu diyoruz. Şu dikdörtgenin alanında ne olur diyoruz gençler? 13 çarpı 12'den 156'dır diyoruz. Bakın dikdörtgenin alanı. Toplam alan ne oldu? 300, 156 daha 456 diyoruz. Şu şekli bir prizma yapmak için gereken yüzeyler bunlardır diyoruz. Evet gençler, Paraf'ın harika denemelerinin üçüncüsünü de geometrilerini birlikte çözdük. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.